Paket boşaltma. Daha önceden hazırlamış olduğum, bakın konturum mevcut. Daha önceden çizmiş olduğum kontur. Bu konturun içini boşaltmak istersem Contour Milling diyorum ve bunun içinde ne var? Solid Machining var. Solid Machining işlemiyle paket boşaltma yapabilirim. Yani bir alanın içini boşaltabilirim. Hatta bu alanın içinde 12 tane adaya kadar ada oluşturup arasında kalan alanı işleme şansına sahibim. Solid Machining diyorum. Tools takım kütüphanesine girdim. Takım kütüphanesinden kendime bakın burada 32'lik bir takım var. 32 çapında bir takımı seçiyorum ve To Program diyorum. F ilerleme 0.1 mm bölü tooth diş başına ilerleme veriyorum. V kesme hızı metre bölü dakika ya da alternatifle bunu değiştirip ne yapabilirim? RPM devir olarak verebilirim. Örneğin 500 devir verdim. Makinalama kaba olabilir. Alternatifle bottom taban olabilir. Ya da alternatifle değiştirip wall dik duvarların finish'i olabilir. Ne yapıyorum? Sırayla ilk önce kabayı seçiyorum. Z0 iş parçamın üst yüzeyini ifade ettiği için bu noktada Z0 değerim 0. Z1 toplam derinliği ifade ediyor. Toplam kaç milimetre? Örneğin 4 milimetre. DXY takımın yana kayma miktarı milimetre olarak verebilirim ya da alternatifle değiştirip takımın çapının yüzdesi olarak verebilirim. Örneğin %40 yana kayma yapsın. DZ talaş derinliği kaçar kaçar talaş alsın. Örneğin 1 mm 1 mm talaş alsın. UXY bakın resimden de anlaşılıyor. Finishing Allowance Plane. Dik duvarlarda finish için bırakılacak pay 0.1 mm. <clears throat> UZ finish için tabanda bırakılacak pay örneğin 0.1 mm'de buna verdim. Starting point auto'yu seçersem otomatik. Bunu manuel seçersem manuel. Manuel seçersem örneğin daha önceden burada boş bir alanda bir matkapla delik delindiyse ve o noktanın koordinatları belli ise manuel yazıp bu noktanın koordinatlarını yazarsam takım hep ilk dalışına bu delik delinen noktadan başlar. Bu da neyi sağlar? Takımın ömrünü uzatır. Eğer bunu manuel değil de otomatik auto'yu seçerseniz tezgah otomatik olarak kendisi ayarlar başlangıç noktasını. Insertion yine bunun 3 şekli var. Birincisi centering, merkezden matkap gibi talaşa girmesi. İkincisi helisel, Helis hareketiyle işleme devam etmesi, talaşa girmesi. Üçüncüsü de oskilat belli bir rampa açısıyla talaşa girmesi. Yine bunlardan en sağlıklı olanı, takımın ömrünü en çok uzatan helisel giriştir. Helisel giriş yaparken kaç milimetre bölü devirle işleme başlasın, ilerlemesi ne olsun? Örneğin 0.12 milimetre bölü devirle işlem yapsın ve ER helis radüsü ne olsun? Örneğin helis radüsü 3 milimetre olsun gibi. Lift mode, kalkış modu da to return plane yani güvenlik düzlemine kadar kalkış yapsın. Bakın burada bu kolu ne yapması lazım şimdi? Bağlaması lazım. Yani çizdiğim konturu Solid Machining ile işlemesi lazım. Accept deyip kabul ediyorum. Şu anda bu kol bağlandı. Simülasyon dediğimde bakın işlemi yaptı fakat bu radüsleri oluşturamadı. Buradaki pah kısmını oluşturamadı. Sebebi 32'lik bir çap, 32'lik bir takım buradaki R değerlerini oluşturamaz. End deyip ne yapmam lazım? Artık talaşla kalan kısmını almam gerekiyor.